Çok değerli arkadaşlar, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı bir hafta diliyorum. Bugün on yedi Şubat Pazartesi. Geçtiğimiz hafta malumunuz olduğu üzere Türkiye Adalet Akademisi'ne ilişkin kanun teklifimizi görüşerek yasalaştırmıştık. Bu haftada TÜBİTAK'la ilgili kanun teklifimizi inşallah meclis gündemine getireceğiz ve toplam dört kanunda değişiklik yapan on bir maddeyi içeren bu kanun teklifimiz hakikaten özellikle TÜBİTAK ve KOSGEB gibi kurumlarımızın uygulamalarında günün şartlarına göre ortaya çıkan yeni durumlara uyum sağlanmasını, verilen destek ve teşviklerin etkinliği açısından bazı düzenlemeler içermektedir. TÜBİTAK ve KOSGEB gibi kurumlarımızın destek verdiği alanlardaki dinamik değişmeler dikkate alındığında bu kanun ve kanun hükmünde kararname hükümlerine ilişkin olarak verilen Anayasa Mahkemesi tarafından verilen iptal kararlarını bu kanunla tekrar kanun teklifimizle düzenlemiş oluyoruz ve bu konuda bir yasal boşluğun oluşmaması için ve daha da kuvvetli bir şekilde bu noktadaki çalışmaların hayat bulması hususunda bu kanun teklifimizi meclisin gündemine getiriyoruz. Şayet salı ve çarşamba günleri bu kanun teklifimizi e, bitirirsek, uluslararası sözleşmelerle ve özellikle Azerbaycan'la ilgili olan doğalgazla ilgili uluslararası sözleşmeye ilişkin gündemimize Perşembe günü de devam ederek bu haftayı nihayetlendirmek istiyoruz. Bu haftaki meclis çalışmalarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah hep beraber kanun teklifimiz üzerindeki müzakereleri genel kurulda hep birlikte bütün partilerin değerlendirmelerini almış olacağız ve bu konudaki yasa faaliyetini nihayetlendirmiş olacağız. Çok değerli basın mensupları, malumunuz olduğu üzere geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımız Asya gezisine çıktı ve burada hakikaten çok önemli görüşmeler ifa etti. Malezya, Endonezya ve Pakistan'la görüşmeler yapıldı. Toplam kırk sekiz anlaşmaya imza atıldı. Bu üç ülkeyle beraber yaklaşık yirmi beş milyar dolarlık bir ticaret hacmini muhtevi, hakikaten güvenlikten, savunmadan enerjiye, kültürel ilişkilerden madenciliğe birçok sahada ikili anlaşmalara imza atıldı. Biz bu konuda hakikaten uluslararası platformlarda ülkemizin hak ve menfaatlerini en üst noktaya çıkarmak ve bu çerçevede Türkiye'nin hem bölgesel bir güç hem de küresel anlamda siyasette etkin bir rol üstlenmesini hakikaten hedeflerken, muhalefetin kendi içinde oluşturmuş olduğu gerçekten kaotik durumları da hepimiz takip ediyoruz. Bu konuda tabii ki milletimiz iktidarıyla, muhalefetiyle siyaseti yakından takip ediyor. Bu konuda muhalefetin içler acısı durumunu, gündemi değiştirmeye, kendi iç çatışmalarını örtmeye dönük yaklaşımlarını da hepimiz gözlemliyoruz. Bu noktada tabii ki kamuoyu bu değerlendirmeleri, bu takdirleri mukayeseli bir şekilde yapıyor. Muhalefetin gündemine, hükümetin gündemine bunu net bir şekilde, açık bir şekilde görüyor. Türkiye hakikaten artık bölgesel bir güç olmanın ötesinde küresel siyasette önemli bir aktör. Diplomasiden ekonomiye, enerjiden güvenliğe kadar her alanda Türkiye'nin ağırlığı bütün dünyada hissedilmekte. Attığımız adımlar sadece ülkemiz için değil, tüm insanlık için adaletin, hakkaniyetin ve istikrar ve barışın güçlenmesine katkı sağlamakta. Biz dünya beşten büyüktür diyerek uluslararası sistemin adaletsizliğine karşı sesimizi yükseltirken Asya'daki dostlarımızın da bu haklı çağrımıza güçlü destek vermesini önemsiyoruz. Küresel meselelerde hakkaniyet temelinde işbirliğimizi daha da ilerilere taşıyoruz. Ve bilhassa hem Suriye'nin yeniden yapılanmasında hem de Gazze ve Filistin meselelerinde Malezya, Endonezya ve Pakistan'ın bu konuda duyarlılıkları Türkiye ile beraber işbirliğini de hakikaten vurgulamak istiyorum. Ve bu münasebetle de kendilerine samimi teşekkürlerimizi buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ifade ediyorum. Türkiye sadece kendi refahı ve güvenliği için değil, bölgesindeki ve dünyadaki tüm mazlumlar, mağdurlar ve adalet bekleyenler için mücadele etmeye devam edecek. Biz ecdadımızdan aldığımız ilham ile her zaman hakkın, haklının ve mağdurun yanında olmaya devam edeceğiz. Allah bizleri bu yoldan ayırmasın. Asya ziyaretimizin hem aziz milletimize hem de bütün Asya halklarına, bütün dünyaya hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Biraz evvel sözlerimde ifade ettiğim gibi hükümetin programını, gündemini, peşinde olduğu işleri nasıl Türkiye'yi bir adım daha ileriye taşıma azmi ve kararlılığını ortaya koyarken, diğer taraftan da muhalefetin kendi içinde yaşamış olduğu kaotik durumu, skandal hakikaten açıklamaları ve Türkiye'yi gereksiz yere meşgul etmeye dönük, kendi iç çatışmalarını gizlemeye dönük iftira ve saldırılarını da milletimizin takip ettiğini ifade etmiştim. Sayın Özgür Özel bu manada üslubunu bozarak Kendi aslında açmazını, çıkmazını saklayarak Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili bazı ifadelerde bulunmuştu. Bu tutum ve davranışını hala devam ettiriyor. Bunlardan bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanımızın okuduğu şiire yapmış olduğu atıfla aslında Cumhurbaşkanımıza yönelik suçlamalarının kendi ifadelerinde tezahür ettiğini bütün kamuoyu önünde ispatlaması ve kendisinin aslında şiirden, sanattan, kültürden hakikaten ne kadar uzak olduğunun ve bu noktada bilgisizliğinin bir ifadesi olarak Ziya Gökalp'in meşhur şiirini farklı bir şekilde uydurarak okuması herhalde bunun en güzel ifade çerçevesi olsa gerek. Ne demişti? Minareler mızdak, kubbeler miğfer, saldır asker vesaire. Bu konuda hakikaten içler acısı bir durum. Bu aslında her meseleye nasıl yaklaştıklarının bir alameti farikası olarak, bir ikrarı olarak kabul edilmeli. Şiire doğru dürüst bir atıf yok. Şiirin kelimelerini, anlam boyutunu değiştirerek ifade var ve onun üzerinden bir değerlendirme ve ona göre bir hüküm cümlesi kurma var. Öncülleri yanlış olanın sonucu da yanlış olur, hükmü de yanlış olur. Dolayısıyla aslında her bir meseleyi bu şekilde değerlendirdiklerinin bir numune-i imtisali olarak görmek gerekir bu konuşmayı. Aslında şiiri doğru bir şekilde okumak, şiirden anlamak, anlamamak konusunda, sanat ve kültürle ilişkiler konusunda da Sayın Özel'in, ben Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan ders alması gerektiğini kendisine hatırlatıyorum. Gerçekten minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker dizelerini Kendisi minareler mızrak, kubbeler miğfer, saldır asker noktasına tağşiş ediyor, değiştiriyorsa aslında bu hem tarih şuurundan da nasibini almadığını, hakikaten bu konuda şiirden de, şairden de, sanattan da ne kadar uzak olduğunun ve bu konunun cahili olduğunun ikrarı ve ifadesidir. Evet, cehalet en büyük beladır. Bilmez, bilmediğini de bilmez. Uydurur, durur, kendini böylece avutur. Bu hakikaten muhalefetteki siyasetçilerin bütün meselelere kendince hakikati saptırarak, gerçekleri çarpıtarak, anlam boyutundan kaydırarak kendi fikri siyasileri doğrultusunda elde etmek istedikleri hedefe doğru her bir olguyu, konuyu nasıl eğip büktüklerinin ve çarpıttıklarının bir numuneyi imtisali bir örneği olarak önem arz etmektedir. Evet, bir cümle olarak, bir değerlendirme olarak da geçilebilir. Ama bütün fikri arka yapıları, yaklaşımlarının temelinde işte, işte bu uydurma, çarpıtma, farklılaştırma ve kendine göre her meseleyi değerlendirme yaklaşımı söz konusudur. Bu da bunun en belirgin bir örneğidir. Çok değerli arkadaşlar, Uzak Doğu'ya, Asya'ya yapılan bu geziyle beraber Türkiye'de umutlar tekrar yeşermişken gerçekten Türkiye'nin yatırım, üretim, istihdam, ihracat odaklı büyük kalkınma hamlesiyle ilgili ve orta vadeli programın uygulanmasının olumlu çıktılarının ortaya konduğu bir dönemde kötümser ve karamsar bir atmosfer oluşturmak ve tam da yirmi sekiz Şubat'ın postmodern darbenin arefesinde Kendi iştigal alanı dışına çıkarak kendi meslek mensuplarının dayanışmasını ve Türkiye'nin yerli ve milli üretimine katkı vererek Türkiye'nin istihdamını, üretimini, ihracatını artırması hususunda aslında büyük gayretler göstermesi gereken bir S T K'nın, TÜSİAD yönetiminin tekrar eski alışkanlıklarını ortaya koymaya teşebbüs ettiğine şahit olduk. TÜSİAD yönetimi bu konuda haddini aşan ve hakikaten siyasete vesayet odağı anlamında yön vermeye çalışan, millet iradesini gölgelemeye çalışan bir açıklamada bulundu. Bu açıklamanın hiçbir boyutu kabul edilemez. Burada bir siyasi duruş sergileyerek adeta muhalefetin diliyle muhalefeti bir üst çatı altında toplamaya dönük bir misyon üstlenme girişiminde bulundu. Şunu hatırlatmak isteriz ki Türkiye eski Türkiye değil. Türkiye büyük ve güçlü Türkiye, yeniden büyük Türkiye hedefleri doğrultusunda gerçekten milli iradenin egemenliğini ve millet iradesinin yansımasıyla ortaya çıkan parlamentosu ve yürütmesiyle, hükümetiyle kendi gündemine tam manasıyla hakim, bütün milletimizin fertlerinin özgürlüğünü genişletirken, bütün milletimizin refah payını artıracak, alım gücünü yükseltecek ekonomi politikaları ortaya koyarken, burada emperyalizmin ve siyonizmin ekmeğine yağ sürecek, belirli çevrelerin, odakların sözcülüğünü üstlenecek yaklaşımlardan herkesin kaçınması gerektiği ve kendi asli vazifesine dönmerek, dönmesi, asli vazifelerini herkesin yapması gerektiğini bir kez daha hatırlatmak isterim.
Şunu açıkça ifade etmek isterim ki Türkiye hakikaten Türkiye yüzyılı hedeflerine doğru emin adımlarla ilerlemektedir. Ve bu konuda seksen altı milyon insanımızın tamamını, bütün toplum kesimlerini, işçisi, çiftçisi, emeklisi, memuru, sanayicisi, iş insanları, bütün insanlarımızı kucaklayarak ve kuşatarak gayri safi milli hasılamızı, kişi başına düşen milli geliri, ihracatımızı daha yukarılara çıkartacak ve daha güçlü ve zengin bir Türkiye'yi mutlaka gerçekleştirecek politikaları uygulamaktadır. Bundan içeriden veya dışarıdan çelme takmaya çalışan herhangi bir odağın, bir yapının sekte vurmasına bize asla müsaade edilmeyecektir. Ve devlet millet kaynaşmasıyla bu hedeflere hep birlikte yürümeye devam edeceğiz. Ben inanıyorum ki TÜSİAD bünyesindeki birçok iş insanımız yatırım, istihdam, ihracat ve üretimle ilgili üzerine düşen birçok konuda çaba sarf eden TÜSİAD'daki birçok iş insanımız TÜSİAD yönetiminin bu konudaki açıklamalarına karşı son derece rahatsız ve bu konuda yönetimle aynı noktada düşünmemektedirler. Bu konuda herkesin kendi gündemine dönmesini, Türkiye'nin ekonomisini büyütmek, Türkiye'de enflasyonla mücadeleye hep beraber destek vermek, buna katkı sağlamak noktasında TÜSİAD yönetiminin kendi sorumluluklarını kuşanması çok daha isabetli ve doğru bir yol olacaktır. Bu manada tabii ki yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin yıl dönümüne de yaklaşıyoruz. Hatırlarsanız o zaman kendilerini kendi isimlendirmeleriyle beşli çete olarak nitelendirmişlerdi. Bunlardan bir tanesi de TÜSİAD'tı. TÜSİAD'ın yirmi sekiz Şubat'ta ortaya koymuş olduğu yaklaşım, Meslek liselerinin önünü tıkamaya, katsayı zulmünü ortaya koymaya dönük yaklaşım Türkiye'ye en az elli sene maalesef ket vurmuştur, geriye gitmesine vesile olmuştur. Teknisyen ve tekniker olarak kalifiye insan istihdamının önüne en büyük engel olmuştur. Dolayısıyla TÜSİAD'ın önce bu kötü sicilini temizlemesi, buna dair bu yanlışlıklarının düzeltilmesine dönük çok büyük performans sergilemesi lazım ki sonra konuşma imkanı bulabilsin. Çok değerli basın mensupları, Allah nasip ederse bu hafta sonu adında ak, ışığında istikbal sloganıyla AK Parti'mizin sekizinci olağan kongresini Ankara'da gerçekleştireceğiz. Bu kongremiz hakikaten Türkiye Yüzyılı mottosuyla ortaya koyduğumuz seksen altı milyon insanımızın tamamını ilgilendiren Türkiye'nin bölgesel ve küresel bir güç olarak dünya siyaset sahnesindeki yerini perçinleyecek ve yepyeni bir dünyanın kurulmasına, dünya beşten büyüktür, daha adil ve merhametli bir dünya mutlaka mümkündür haykırışının ete kemiğe büründüğü ve AK Parti'mizin ikinci çeyrek yüzyıllık dönemini başlatacağımız bir kongre olması münasebetiyle tarihi önemi haizdir. Bu vesileyle kongremizin aziz ve asil milletimize, seksen altı milyonluk bütün insanımıza, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini şimdiden temenni ediyorum. Ve bütün vatandaşlarımızı, seksen altı milyon insanımızı inşallah bu büyük şahlanış kongremize davet ediyorum. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorularınız varsa buyurun.
Efendim, sorular varsa teşekkür ediyorum.